Günaydın arkadaşlar. Tatilin sonunda omlet yapıyorum. İzleyin. Arkadaşlar tereyağını yakmıyoruz. Zararlı olur. Birazcık ya, birazcık ısınsın, erisin. Sonra buraya getirecek sıra. Şimdi arkadaşlar erimesini bekleyeceğiz. O sırada biz şimdi yumurtamızı kıracağız. Arkadaşlar ilk önce şurasını çatlatalım. Arkadaşlar sonra onu hop dökersiniz. Çok basittir. Hop. Çok basit. Arkadaşlar şimdi onu çırpacağız. Tabii ki de çok yanmasın. Su alacağız. Yine koyalım. Kısıkla yansın. Çırpalım. Arkadaşlar ikinci sarılıklar bitsin. Omlet yapmayı çok seviyorum. Arkadaşlar bu yetti. Artık içine koyma vakti geldi. Oo, elimi yaktım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu şey yapalım. Arkadaşlar yavaş yavaş yumurtamız pişmeye bir şekil almaya başladı. Tabii ki de unutmayalım. Tuz tatlansın. Bakalım. Tuz koyduk. Arkadaşlar birazcık yükselteceğiz ateşini. Arkadaşlar böyle üstünü kabarsın diye yapacağız. Arkadaşlar yumurtamız piş, pişiyor. Olmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Kapatalım bakalım. Kapattık. Şimdi açalım. Ne kadar güzel kokuyor. Oo, sen nasıl sıcaksın? Ben şuradan arkadaşlar çıkarmak için böyle yapalım.
Arkadaşlar yumurtamız hazır. Arkadaşlar hadi biz şuraya. Afiyet olsun. Yumurtamızı yemeye vakti geldi. Arkadaşlar omletimiz burada duruyor işte. Şimdi onu birazcık süsleyelim. Hemen rokamızı koyalım. Zeytinimizi koyalım. Şöyle. Sonra birazcık da peynirimizi koyalım. Simlerine dikkat edelim. Yememiz gerekiyor. Şu kenara koyalım. Herkese afiyet olsun. Sütümü de koyayım. Görüşürüz.